Diğer bir husus, beşinci husus da Türk milleti olarak hala biz bu işe tam duyarlı değiliz. Yani efkâr-ı umumi olarak Bosna konusunda hazır değiliz. Geceli gündüzlü çok ciddi eğitim programlarıyla biz Balkanlar insanımıza tanıtmalıyız. Balkanlar nedir bir defa? Bunu tanıtmalıyız. <clears throat> Balkan bizim Anadolu'muzdur, Balkanlar. Bu sevdayı, sevdayı insanımıza aşılamalıyız. Evet tabii yurtta da sulh olsun, cihanda da sulh olsun ama bizim olanlar niye bizimle olmasın? Ha? Söyle bakalım. Şimdi yani illa cihanda sulh olacak diye bizimkileri de terk etmenin anlamı yok. Bakın şurada harita var. Şurası Bosna Hersek. Adamların yapmak istediği Sırbistan. Değil mi? Yanlış olmasın. Bosna'yı almak istiyorlar. Dikkat edin. E, Karabağ'la beraber biliyorsunuz. Ardından Hırvatistan, ardından Slovenya. Yani şu bölgeyi alıp Büyük Sırbistan hayallerini gerçekleştirmek istiyorlar. Peki efendim burası alınırsa nereye göre sıra? Makedonya'ya geliyor. Arnavutluk. Selamun aleyküm İstanbul. Yani bunu görmeyecek kör olmak lazım ya. Bunu nasıl insan görmez? İşte burası. Biz bunu görmediğimiz zaman kim bize bunu gösterecek? Değil mi? Yani adamların istesek de istemesek de, kabul etsek de etmesek de hedefi Büyük Sırbistan hayalidir. Bu hayalin ötesinde Yunan'la beraber olup İstanbul'dur. Kim ne derse desin. Zaten e, şu manzarayı seyrettiğimiz zaman çok enteresan bir gerçekle karşı karşıya kalıyoruz. Hatırlarsanız bir sohbetimizde şunu söylemiştim. Ortodoksluğun dünyada üç merkezi vardır. Birisi Moskova'dır. Birisi e, Kudüs'tür. Diğeri de İstanbul'dur. E, İstanbul'da Fener Patriği'dir. Ortodoks'un dünyaca merkez olan yeri. Yani bu üç merkezin bir araya gelerek e, bize, e, İstanbul'a bunu vermeler öyle sıradan bir hadise değildir. Egümenlik sıfatının verilmesinin ana nedeni bütün Hristiyan aleminin, Ortodoksların burası merkezidir beyler. Haberiniz olsun, bura bizim tescilli yerimizdir, tapulu yerimizdir demek istiyor bütün Hristiyanlık alemi. Ve Rusya da buna evet dedi. Rusya da buna evet demiştir. Geçenlerde bizim kardeşimiz güzel bir program icra ettiler. E, kritikte Sayın e, eski MİT uzmanı Mahir Kaynak Bey çok fevkalade bir misal verdiler. Çok güzel e, konuşmalar yaptılar ve hoş, benim düşüncemle yüzde yüz bağlaşan bir şeysini tespit ettim. Dedi ki bak dedi, Türk illerini Ruslara, Ruslara terk etti Amerikalılar, Orta Doğu'da kendilerini aldılar. Şimdi birbirinin menfaatlerine dokunmuyorlar.
Şimdi bu bölgede, bu bölgede ortadadır benim kanaatı şahsiyeme göre. Yine Rusya'nın tasarrufunda. Avrupa ülkesi, ülkeleri Rusya'nın tasarrufundadır. Rusya da elbette alternatif güç olarak karşısında kimi görmektedir şu anda? Türkiye görmektedir. Yani kuma gömülmenin anlamı yok. Kafamızı kaldıralım, etrafı seyredelim ve hadiseleri yönlendirelim, olaylara sahip çıkalım. Geriye kaçmayalım. Delikanlı olalım. Biz delikanlı milletiz. Askeriz. Askerliği severiz. Onun için bizim askerimizin adı Mehmet'tir, Mehmetçik'tir. Hepimiz Mehmetçiyiz. Ne diyeyim ben? Bu kadar kafidir zannediyorum.